Birbirinden çok farklı iki yarı izledik bugün. İlk yarıyı aslında çok iyi başlayan taraftık. Çok da iyi bir oyun sergiledik, iyi bir performans gösterdik. Tabii yakalamış olduğumuz net pozisyonlar vardı ancak onları ne yazık ki değerlendirip ikinci golü bulamadık. İlk yarı bittikten sonra aslında sadece birinci yarıya e, ara verilmiş olmadı. Oynama şeklimize de bir nevi e, ara vermiş olduk. Çünkü ilk yarıda e, ikili mücadelelere baktığımızda, pozisyon e, almaya baktığımızda birçok şeyi çok iyi yapan taraftık. Ancak ilk yarı bittikten sonra ikinci yarı başladığında e, şanssız bir frikikten yemiş olduğumuz bir gol ve ikinci golü de e, çok basit bir şekilde yedik. Tabii e, Oli'nin göstermiş olduğu performansa baktığımızda aslında ilk yarıda çok iyi bir performans gösterdi ama ikinci yarıda biraz yorgun olduğunu gözlemledim. İkinci yarısını böyle oynamış olduğunuz bir karşılaşmayı kazanamazsınız. E, ilk sekize kal- ilk sekize kalmak için aslında çok iyi bir fırsat vardı elimizde. Şimdi onu bir sonraki karşılaşmaya bırakmış olduk. E, şimdi önümüzde pazar günü oynayacağımız e, lig karşılaşması var. Yine şekilde e, o karşılaşmaya hazırlanacağız. Daha sonrasında da e, Mainz deplasmanına gideceğiz. Açıkçası transferlerle alakalı konuşmanın doğru bir an olduğu düş- e, düşüncesinde değilim. E, takımımı, kadromu zaten tanıyorum. Beni zaten bilirsiniz. Hiçbir zaman bahanelere sığınan bir yapım yoktur. İlk yarıda dediğim gibi çok güçlü bir oyun sergiledik. Çok iyi bir performans gösterdik. Dediğiniz gibi bazı sakatlarımız da var. Umarım o sakat, e, sakat oyuncularımız sakatlıklarını atlatırlar ve tekrardan takıma katılırlar. Bugün Satka'ya baktığımızda aslında bence gayet e, iyi bir performans gösterdi. Oli de gayet e, iyi oynadı ama altmış dakikadan sonra biraz yorgun olduğunu gözlemledim. Tabii Türkiye'de yabancı kuralı diye bir şey var, onu da biliyorsunuz. Ee, herhangi bir yabancı gitmeden e, farklı bir transfer, yabancı transferi ne yazık ki yapamıyoruz. Evet, e, takım halinde oynamış olduğumuz son karşılaşmalara baktığımızda çok fazla beraberlik aldık. Ve Konferans Ligi'nde e, almış olduğumuz ilk mağlubiyetimizdi ve bu mağlubiyeti de kendi yapmış olduğumuz hatalardan ötürü aldık. E, tabii ilk yarıda yakalamış olduğumuz fırsatları değerlendirmiş olsaydık, ikinci golü bulmuş olsaydık belki şu an farklı şeyler konuşuyor, e, konuşuyor olurduk. Şimdi en iyi şekilde e, rejenerasyonu tamamlayıp en iyi şekilde dinleneceğiz. Çünkü oynamamız gereken e, önemli bir karşılaşma var. Başakşehir karşılaşması. Sonrasında da oynayacağımız bir Mainz de, e, deplasmanı var. Tabii milli aradan sonra zaten söylediğim bir şey vardı. Çok kısa bir süre içerisinde dokuz maç oynayacağız. Her üç günde bir e, bir karşılaşma oynayacağımızı söylemiştik. Oynamamız gereken çok fazla maç var demiştim. E, bir şekilde yolumuza devam etmek zorundayız. Elbette e, birinci yarıda çok iyi bir performans gösterdik. Bunun hakkında elbette ki konuşabiliriz ama ikinci yarıda da E, göstermiş olduğumuz performansı da bence konuşmalıyız. Çünkü çok basit goller yedik. E, tabii e, oynamamız gereken karşılaşmaları oynadıktan sonra bazı değişiklikler yapabilir miyiz kadroda? Bununla, e, bununla alakalı elbette bazı görüşmelerimiz olacaktır. Bugün almış olduğumuz sonuç sebebiyle üzgün olduğumuzu belirtmem gerekiyor. Ama bu mağlubiyet kesinlikle bizim yapmış olduğumuz hatalardan ötürüydü. Bugün muhtemelen siz de fark etmişsinizdir. İki tane genç oyuncuyu e, oyuna aldım U on dokuz takımından. Bu açıkçası bence takım adına iyi bir şey, gelecek anlamında e, iyi bir şey olduğu düşüncesindeyim. Tabii e, diğer takımlara baktığımızda, pahalı takımlara baktığımızda belki tecrübeli oyunculara, e, tecrübeli oyuncuları tercih e, ediyor olabilirler. Ama e, biz bugün biraz gençleri değerlendirmek istedik. Tabii onlarla birlikte çalışmalarımızı zaten e, yapıyoruz ve fena da bir performans göstermediklerini e, düşünüyorum. Şimdi tekrardan ayağa kalkmamız lazım ve bir sonraki karşılaşmaya en iyi şekilde hazırlanmamız lazım. Kulübümüzde genç olarak yetenekli, e, yetenekli oyuncularımız olduğu düşüncesindeyim. Biraz zamana ihtiyaçları var. Belki gelecekte ilk on birde oyna-, e, oyna-, e, oynayabilecek bir iki tane genç oyuncumuz da olabilir. Tabii biraz tecrübe kazanmaları da gerekiyor. Daha sonrasında gelecekte nasıl bir performans göster-, e, göstereceklerine bakacağız.
Congratulations in the first row to our players. This is eleven game in a row, ten victories and one draw. This means that we are in a, in a good form, in a good shape, that we play good games. Few minutes.
Öncelikle lider bir takımı yendiğimiz için oyuncularımı kutluyorum. E, Gerçekten bu akşam ilk yarıda e, çok iyi oynayamadık ama ikinci yarı kendi oyunumuzu gösterdik. Bundan dolayı e, oyuncularımı e, canı gönülden tebrik ediyorum. E, ilk yarıdaki oyunumuzdan sonra e, devre arasında kendilerine söylediğim, biz kendi oyunumuzu sahaya yansıtırsak bu maçı kazanacağımızı söyledim onlara. Bu e, Konferans Ligi'nde e, Samsunspor çok güçlü bir takım. Bundan dolayı biz e, burada maçın çok zor olacağını biliyorduk. Atmosferi biliyorduk, seyirciyi biliyorduk. Bundan dolayı oyuncularımıza biz e, daha öncesinde ciddi uyarılarda bulunmuştuk ama ilk yarı maalesef e, biz gereken oyunu gösteremedik. E, bu ligde, Konferans Ligi'nde üç puan çok önemli. E, her açıdan çok önemli. Avantaj, avaraj açısından da çok önemli. Bundan dolayı biz bütün maçlarımıza e, odaklanacağız. Bundan sonra e, bugünkü galibiyet e, oyuncularımıza ve e, tüm Yunan halkına armağan olsun. İlk yarıda odaklanma sorunu yaşadık. Oyuncularımıza kenardan uyardığımız halde maalesef oyunu geride kabul ettik. Ama ikinci yarı e, oyuncularımızla birlikte e, o maça çıkmadan önce konuşmamızda da e, daha atak oynamamız gerektiğini söyledim. Defans yapmamamız gerektiğini söyledim oyuncularıma. Orta sahada oyunu e, başlatarak hücum etmemizi söyledim. Bunda da başarılı olduk. üç puan almak gerçekten bizim adımıza çok sevindirici. Bundan dolayı e, ben çok mutluyum. Eksik oyuncularımıza rağmen, U E F A'ya da bildiremediğimiz oyuncularımıza rağmen e, bugünkü güçlü oyunumuzla e, bu maçı kazanmasını bildik. Eğer kazanmak istiyorsan çok çalışmak zorundasın, sahada mücadele etmek zorundasın. Biz de bunu başardık. Bundan dolayı e, Bir sonraki maçımıza da aynı mantaliteyle, aynı formatla çıkıp bütün maçlarımızı kazanmak istiyoruz. Bundan dolayı tekrar e, çok mutlu olduğumu size dile getirmek istiyorum. Yarından itibaren bu maçın biz analizini yapacağız. Tüm oyuncularımızı tek tek değerlendireceğiz. Bugün frikikten ve kontrataktan goller attık. E, bu bizim adımıza da çok sevindirici. Her maçın kendine göre bir hikayesi var. Biz bütün oyuncularımızı, oyunumuzu geliştirmek istiyoruz. E, her oyuncumuzun e, her maça farklı odaklanmasını sağlıyoruz. Şimdilik bunları söyleyebilirim.
And uh, yeah, in the halftime, or with, uh, with the halftime, with the break, um, we had a break in, in, in our game. Um, yeah.